Türk sinemasının bir dönemine damga vurmuş isimlerinden biri o. Beyaz perde ve televizyonlar aracılığıyla onlarca filmde türlü karakterlere can verdi.
Ulan gel buraya.
Kibar Feyzo, Hababam Sınıfı serisi, Çiçek Abbas, Sis ve Gece o filmlerden sadece birkaçı. Salman şimdilerde sinemadan daha çok hukuki meselelerle uğraşıyor. Hakkında açılan davalar onu bu aralar epey meşgul ediyor. Salman, Türkiye'nin bugünkü yönetim biçimine olan itirazını her fırsatta dile getiriyor.
Ya bir kere parlamenter sistem diye bir olay yok bu ülkede. Yani parlamenter, laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti olsaydı, daha doğrusu bir hukuk devleti olsaydı ben de şaşırırdım Hrant Dink gibi ama ben şaşırmadım, açık söylüyorum. Çünkü burnundan kıl aldırmayan bir başkanımız var, cumhurbaşkanımız var. Ne söylesen 301'den yargılanacaksın. Onun için ben çok fazla aldırmadım, açık söylemek lazımsa.
Salman'ın 23 Ocak 2021'de Yol TV'de yayınlanan söyleşide kullandığı "akılsız halk" cümlesiyle Türk milletini aşağılamak suçunu işlediği öne sürülüyor ve Türk Ceza Kanunu'nun 301 Taksim 1 maddesi uyarınca cezalandırılması isteniyordu.
Akılsız Türk milletinin Tayyip'e oy vermesini eleştirdim ben. Ve oyu kötü kullandı dedim. Ve gidicidir dedim. Gitmek istemeyecek ama göndereceğiz dedim. Uzun sözlerle küçük meseleler anlatılır. Ben fazla söz söylemeyi sevmem açıkçası.
Salman, insan hakları ihlallerine ve özgürlüklerin giderek daha fazla kısıtlanmasına sessiz kalamayacağını belirtiyor.
Gezi davasında onlarca insan susturulmuşsa, hapishanelerde sürüyorlarsa, Demirtaş hapishanede çürüyorsa, Kavala hapishanede çürüyorsa, benim de o hapishaneye en az gidip bir yoklamam gerektiğine inanıyorum. Ve ben onun 301'den yargılamasını da çok acayip karşılamadım, açıklıkla söylüyorum.
Peki ya sinema? İlyas Salman son dönemde sinemada da televizyonda da eskisi kadar iş alamadığını söylemekten geri durmuyor. Engellendiğini düşünüyor ama yine de karamsar değil.
Engelleniyorum açıkçası. Ama ben şimdi şöyle bir şey var. Bu ülkede beni eğer Recep Tayyip Erdoğan sevmiyorsa da seven bir kitle var. Şuradan kapıdan dışarı çıksam, 10 kapıyı çalsam, 9'u bana kapısını açar bir tas çorba verir. Açlıktan ölmem ben. Onun için de açlıktan ölecek olsam bile ona müdahale etmem, ona eyvallah demem. Çünkü ben bir sanatçı yapısı gereği muhalif olmalıdır diyenlerdenim. Yani herkesin her zarturtuna evet diyecek durumda değilim.
İddianamede İlyas Salman'ın Türk milletini alenen aşağılama suçundan 6 aydan 2 yıla kadar hapisle cezalandırılması istenmişti.